Türkiye Gazetesi yazarı Cem Küçük bugünkü yazısında Türkiye'de devam eden hayat pahalılığı ile ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı resmen uyardı. Bugünkü fındık fiyatı ve ekonominin genel görünümü başlıklı yazısında A K P iktidarının ekonomideki sorunları bir an önce çözmesi gerektiğini vurgulayan Küçük, artık son düzlükteyiz. Hiçbir parti seçimi çantada keklik görmemeli. Kışın tekrar zam furyası olursa hükümet için daha sıkıntılı zamanlar başlayacak demektir dedi. İşte Cem Küçük'ün bugünkü yazısında şu ifadeler yer aldı. Ekonomideki sıkıntılar devam ediyor. Temmuz'da asgari ücret artışı iyi oldu ama temel sıkıntılar devam ediyor. Bir kere Temmuz'da marketler hemen zamları yapıştırdı. En basit yemek bile ciddi rakamlara gelmiş. Ev araba fiyatları uçmuş durumda. Kirayı söylemiyorum bile. O yüzden AK Parti hükümeti ucuz konut için girişimlere başladı. Yaz aylarında sebze meyve fiyatları özellikle Anadolu'da daha makul. Kış aylarına girince durum nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Döviz on sekiz T L'ye dayandı. Türkiye'de enflasyonun bir kısmı dövizin yüksek olmasından kaynaklı. Döviz tekrar artarsa enerji ve dolayısıyla her şey zamlanır. Artık son düzlükteyiz. Hiçbir parti seçimleri çantada keklik görmemeli. Kışın tekrar zam furyası olursa hükümet için daha sıkıntılı zamanlar başlayacak demektir. Bu arada Sayın Cumhurbaşkanı cumartesi günü Ordu'da fındık fiyatlarını açıkladı. Beklentileri altmış civarındaydı. Çünkü maliyet kırk beş T L. elli dört kötü değil ama altmış olsa daha iyiydi. Çay fiyatlarından memnundu Karadeniz halkı ama fındık istedikleri gibi olmadı. Dış politika, terör, uluslararası ilişkiler gibi konularda hükümet başarılı ama ekonomi hala soru işareti. Allah'tan hiçbir şey söylemeyen muhalefet var da hükümeti çok sıkıştıramıyorlar. Cumhur İttifakı ve Sayın Erdoğan'ı destekleyen hükümet medyasının ekonomiyle ilgili uyarıları daha çok yapması lazım. Her akşam ekranlarda hiç riske girmeden en konforlu alan olan dış politika ve uluslararası ilişkileri yorumlamak bir yere kadar iyi ama halkın ekonomi diye de bir gündemi var. Sürekli C H P, İYİ Parti, Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş eleştirmek de başka bir konforlu alan. Tamam, bu isimleri de eleştirin ama ekonomiyi de eleştirin. Daha çok uyarıda bulunun. Bu kötü bir şey değil dedi.